Yozgatlı Başinayaylar Köyü'nün istişare toplantısında bir araya geldi. Yaptığı başarılı çalışma ve projelerle Ankara'daki Yozgatlıların örnek olan Başinayayla Köyü Derneği geleneksel hale getirdiği yıl sonu istişare toplantısını Ankara'da Mamak Belediyesi'nin Levanta Kültür Merkezi Salonu'nda yoğun katılımla gerçekleşti. Birlik ve beraberlik mesajları verilen toplantıya siyasetten bürokrasiye, 7'den 70'e çok sayıda Başinayaylalar gerçekleşen toplantıya köy muhtarı Hacı Abdullah Kaylesiz ve İstanbul Esenyurt Yozgatlılar Federasyon Başkanı Sedat Çıtak, siyasi parti temsilcileri, federasyon yönetim kurulu üyelerimiz ve çok sayıda dernek başkanı katıldı. Gerçekleşen toplantının açılış konuşmasını yapan Başinayayla Köyü Dernek Başkanı Servet Biçer, Başinayayla Köyü olarak geleneksel hale getirdiğimiz yıl sonu istişare toplantımızda amacımız hem köylülerimizle hem de hemşerilerimizle bir araya gelip birlik ve beraberliğimizi güçlendirmek. Biz bir köy derneğiyiz. Bizim birlikteliğimiz Ankara'da nasılsa köyümüze de Yozgat'ımıza da öyle yansır. Yani biz Başinayayla Köyü Derneği Ankara'da ne kadar güçlü ve tek ses olursak her zaman biz, her zaman Başinayayla kazanır. Bizim dernekleşip bir araya gelmemizde çok büyük öneme sahip Yozgat Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız Ahmet Koç Yozgatlılar Ankara'da birlik ve beraberliği için yaptığı fedakarlıkları hepimiz iyi biliyoruz. Buradan başkanımıza çok teşekkür ediyorum diyen Başkan Biçer.
Başkanı, Yozgat Dernekler Federasyonu Birim Başkan Yardımcısı Servet Biçer. Bugün Başinaylanın adını yukarılara taşıdığımız için öncelikle onurluyum, gururluyum. Değerli İstanbul ekibine, Başinyayla ekibine Sayın Müsteşarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan baktığınız zaman buranın hepsi Yozgat Başınyayla'da doğdu.
Tamam.
Biz Başınyaylalıyız.
Biraz ses.
Başınyayla sadece Başınyayla'da oturanlarla değil, Başınyayla Ankara'sıyla, İstanbul'uyla, Avrupa'sıyla 5 senede bir gider, 10 senede bir gider, hiç problem değil. Başınyayla bizim Başınyaylamız. Şimdi ben köyümüzün eksikleri var. Ben 96 yılında köyden çıktım. 2023 yıl olmuş. Hala köyde aynı tas, aynı hamam.
Halil abi.
Şimdi bazı şeylerde de kararlılık olmak lazım. Bazı şeylerde doğru projeler getirmek lazım. Köyden de karşı çıkan olacak, Ankara'dan da, İstanbul'da da, ama biz hedefe doğru ilerlememiz lazım. Bizim şu anda köyümüzde misafir geliyor, oturacak yeri yok. Cenazemiz oluyor.
Köy konağı gibi bir şey değil mi? Güzel bir gündem.
Köy konağı. Şimdi bakın, Allah zenginliği verirken cömertliği de versin.
Evet.
Cömertlik olmazsa zenginlik beş kuruş etmez. Ben Başınyayla Köyü Dernek Başkanı olarak köyümüzde böyle bir program bak.
Eser.
2-3 ay önce Yozgat Valimiz geldi burada. Bütün derneklerin, köylerin hepsinin konağı var. Dedik, elinizde bütçeniz yapın, edin, destek sağlarız.
Evet.
Ben bir Yozgatlı Başınyaylalı olarak 5 milyar para veriyorum. 100 tane baba yiğit yok mu? 5 milyar 500 milyar yapar. Kim karşı çıkıyorsa çıksın hadi.
Evet.
Doğru mu muhtarım?
Doğrudur, doğru. Katılıyorum.
Yerimiz var mı?
Arz.
500 milyarla
Yerimiz var.
Hazinenin yeri var.
temel atar yukarı çıkar mıyız?
Çıkar, çıkar. Var yerimiz.
O da bir kıvılcım.
Karşı çıkanlar çıksa bile bunu engelleyebilir mi?
Kimse engelleyemez.
Abi doğru, doğru, doğru.
Evet.
Başınyayla biz
Evet.
Doğrudur.
Başınyaylalıyız. Biz Ankara'da doğmadık.
Doğru söylüyor.
Biz İstanbul'da doğmadık.
Evet.
Biz Başınyaylalıyız.
Başkanımız doğru söylüyor.
Biz kimsenin oyla buyla değil. Biz Başınyayla'ya hizmet sevdalıysa, Başınyayla'ya bir yararlıysa biz ona bakarız. Ben genç bir başkan olarak bunun taşın altına elime değil gövdemi koyarım. Ben muhtarımla istişare ettim. Federasyon başkanımla istişare ettim. Dedim ki ortak bir nokta seçelim. Muhtar heyetimizi çağıralım. Ankara'ya çağıralım. Bunu gidelim valiyle müracaatımızı yapalım. Bir hesap çıkartalım. Ben 5 milyar veriyorum ya. Biz şu anda 4000 5000 kişi Başınyaylalı var ya. 5 milyar 100 kişi verse 500 milyar para yapar ya.
Evet. Evet.
Zengine gerek yok. Zengin orada kalsın.
Evet. Dur zengin de.
Biz de
Başkan bu kampanyayı başlatın. Bir araya çatı altına toplansın bu. Yerimiz var.
abi toplandık abi toplandık.
Evet.
Yani çağrı yapın herkese.
Abi ben 5 milyar veriyorum.
İçeriye, dışarıya, Avrupa'ya. Evet, tamam.
Ben 5 milyar olarak ben 5 milyar veriyorum. Ben şu anda sana ben ortayı gezen adamım. Ben İstanbul'daki beni tanımaz, ben İstanbul'daki tanırım. Ne iş yaptığımı da bilirim.
Evet.
Ben koşarım, hiç sıkıntı yok. Yerimizi temin edek, valiye gidelim. Halil Bey, Halil Başkanım.
Olur mu?
Olmaz olur mu? Niye olmasın?
Tamam.
Onunla ilgili bir anekdot anlatayım da ondan sonra devam edin.
Yerimiz var. Ben müracaatlarını yaptım. Şu anda ben aslında onu getirecektim o evrağı.
Evet. Evet.
Evrağı aldım.
Çünkü onunla da
6. aya kadar bir taş konması lazım buraya dedi. Yoksa orası iptal oluyor.
Okul değil mi?
Hayır. Köy konağıydı.
yok yok köy konağı.
Milli Emlak'a devrolmuş.
Yer belirlediniz mi?
Onu alırsın muhtarım geri.
Yeri almak için ben geri müracaat ettim.
Alırsın.
6.
Tamam.
aya kadar bir istişare
Yer belirlediniz mi?
Değerli büyüklerim.
yapmanız lazım dedi.
Neresi?
Aynı o köy konağı.
Değerli büyüklerim. Değerli büyüklerim, ben burada
Başkan seni bölmeyelim de bitirmediysen ben çok kısa bir şey söyleyeyim ondan sonra.
bitireyim hemen.
Bakın Emin Zararsız Bey yanımızda. Arkadaşlar derneğin ilk kurulduğu yıllarda Emin Bey Başbakanlık Müsteşarıydı bildiğim kadarıyla.
Evet.
İsmail Çalışkan kardeşim pek sesi çıkmıyor ama o da İller Bankası'nda daire başkanıydı. Öyle bir çalışma yaptık ki Hasan Bulut kardeşim de buradan bir heyet, Fethi Kaylesiz vardı. Niye yok bilmiyorum, ona da kızacağım. Bir ekip olarak biz köye gittik, şunu yaptık. Bir şöyle bir söz aldık. İşte İller Bankası hazırladı, hiç para vermiyoruz. Emin Bey'in yanına gittik, geldik, dedik ki ya böyle böyle bir şey yapacağız, kimle yapacaksınız dedi, siz varsınız dedik. İlk defa hiç sesi çıkmadan güldü ve iş program halledildi. Köyden yer bulamadık arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey.
Arsa.
Caminin karşısı harabe duruyor. Dışarıya sakın yani o harman yerlerine falan düşünmeyin. Köy için yapılan bütün binalar harap edildi. Güzel de projede hazırlatmıştı. Allah razı olsun İsmail kardeşim. Alt tarafta işte cenazelerimiz için bilmem sağlık ocağıdır bilmem nedir. Yapılacak üst tarafta da hatta misafir bile ağırlayacak şekilde projeler yaptırılmış idi. Ve bunun parası da çözülmüş idi. Ancak biz oradaki o harabe duran yeri alamadık. İnanın bakın bu çok önemli bir şey. Sanki Kızılay'ın göbeğinde yer satıyor gibi bizden para talep edildi. Onun için öyle düşüneceksek köklü düşünelim. Şu anda daha güçlüyüz. Güzel düşünce, Allah razı olsun. En büyük eksiğimiz bu. Hepimiz şehirdeyiz ama gönlümüz köyde arkadaşlar. Ben hala 11 yaşında ayrıldım. Rüyalarımı köyde görüyorum. Orada cenazeyi kaldırdıktan sonra oturacağımız bir yerimiz yok.
Biz de onu söylüyoruz başkanım.
Başkan çok teşekkür ediyorum. Nereye gidilecekse, vali ise vali, Cumhurbaşkanı yardımcısı ise Cumhurbaşkanı yardımcısına kadar gidelim. Bu imkanımız var. Ben elimi taşın altına sokarım. Hem maddi hem manevi. En büyük eksiğimiz o. Tamam. Allah razı olsun. Bunu hatırlatayım. Bakın zorluklarını söylüyorum. Ya hazırlandı. Parasını karşıladı. Emin Bey dediğim gibi her şey verildi ama bir yer, kocaman köyde yer bulamadık. Caminin orada önündeki orası o kadar güzel ki.
En müsait yer orası.
En müsait yer orası, en merkezi yer orası. Şeyden sonra gelecek insanlar. Onun için bu çok önemli başkan. Çok teşekkür ediyorum. Öyle bir girişimde bulunursa dediğim gibi epey bir yol çiğnememiz gerekiyor. İyi anlatırsak da çözülür. Allah razı olsun.
Şöyle alabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Çoğunluğumuz zaten İstanbul'da. İşimiz bizim İstanbul'da zaten Halil abi.
Evet.
Yükün çoğunluğu zaten orada olacak.
Evet.
Avrupa'daki insan vatandaşlarımızla, köylülerimizle irtibata geçeceğiz.
Başkan biraz ses tonu yükselt.
İrtibata geçeceğiz. Bunu burada bırakmayalım.
İnşallah. Evet.
Eğer muhtarım yerimiz var mı?
Var, ben yerine işte müracaat ettim.
Var mı yerimiz?
Cuma günü işte belgeyi aldım. Keşke onu da getirseydim o belgeyi.
Valilikte.
6. aya kadar taş üstüne taş konması lazım. Geri oranın tapusunu iade etmeleri için.
Ha.
Nereden aldın yeri muhtarım?
Köy konağının olduğu yer eski. Şimdi mezarlık zaten o üst tarafa çıkacak.
Yukarıya.
Hani oraya da yakın oluyor. Köyün hemen üst tarafında. Bu selektörün falan yanında. Yani köyün sınır.
İşte oradaki binanın hepsini yok edildi biliyorsunuz siz de. Onun için ben köyün içine eğer bir şey yapabiliyorsam.
Evet, evet.
Buyur Sayın Müsteşarım.
Ben öncelikle başkanımıza, yani köyümüzün dernek başkanına çok teşekkür ediyorum. Yılın ilk hafta sonunda bizleri burada bir araya getirdi.
Evet.
Köylülerimizle, hemşerilerimizle hem de İstanbul'dan gelen ayrıca diğer köylü ve hemşerilerimizle de bizleri buluşturdu.
Evet.
İnşallah yılın ilk haftasındaki bu başlangıç ilerleyen haftalar için de bize müjde teşekkül ettiriyor.
Evet başkanım.
Başkanın üzerine de vazife çok fazlasıyla düşüyor. İlk hafta başlatınca bundan sonraki bütün haftalar çıtayı yükseltmiş oldu.
Allah'ın izniyle.
Beklentiler yükseldi.
Çok güzel bir kahvaltı programı oldu.
Çok sağ olsunlar. Güzel bir program oldu. Uzaktan gelenler, köyden gelenler, muhtarımız buradaydı.
Evet.
Evet, burada.
Hem muhtarımız geldi sağ olsun, köylülerimize selamını getirdi.
Teşekkür ederim.
Evet.
İlk yılın ilk günleri itibariyle böyle bir buluşmayı tertip etmek güzel bir programdı. İnşallah bundan sonrası için de yine bir aralara geleceğiz. Bir de biliyorsunuz bizim arabaşı mevsimimiz herhalde. Bundan sonraki buluşma
Evet.
Mart'ın 5'inde Sayın Müsteşarım.
arabaşı da olacak inşallah. Aha.
Mart'ın 5'inde Allah'ın izniyle.
Bir kere daha bu vesileyle ben hem başkanımız hem de bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet başkanım.
Şimdi Yozgat Merkez Başinyayla Köyü Dernek Başkanı olarak Sayın Müsteşarıma, İstanbul Esenyurt Federasyon Başkanıma, İstanbul Başinyayla Köyü Dernek Başkanıma, Başinyayla Köyü Muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Büyüklerimiz dururken küçüğe söz düşmez. Büyüklerimiz konuşsun. Biz de kardeşler olarak iki kelamda bulunuruz.
Evet.
Sayın Muhtarım buyurun.
Muhtarım buyur muhtarım.
Teşekkür ediyorum.
Halil abi.
Başinayla Köyü Muhtarı Hacı Abdullah Ailesi.
Evet.
Bu organizasyonu düzenleyen Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Buradaki İstanbul'dan buraya kadar çıkıp gelen dernek başkanlarıma, şey başkanlarıma, meclis başkanlarıma, Sayın şeyimize, Halil Bey'e, bütün evet, kurucu başkanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kurucu başkanımız.
Bunun devamını diliyorum. İnşallah Mart'ta arabaşımız varmış. Onda da bulunacağız kısmet olursa. Herkese hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Buyur başkanım.
İstanbul Federasyon, Esenyurt Federasyon Başkanımız.
İstanbul Federasyonu
Esenyurt Yozgatlar Federasyonu ve Esenyurt Yozgatlar Dernek Başkanıyım. İsmim Sedat Çıtak. İstanbul Esenyurt'tan geldik. Ben de Başinyaylalıyım. Değerli başkanımız Servet'e ve yönetimine teşekkür ediyorum. Burada şunu görmüş olduk. Bir insan yola çıksaydı da bu kadar köylüyü gezeyim deseydi bir hafta sürerdi. Belki de daha fazla.
getiremezdi bir araya, değil mi?
Evet. Ama ne oldu? Burada STK'ların önemi belli oldu. Hep bütün köylüler bir arada bir günde hasbihal ettik. Hala, akraba, dayı, amcaları gördük. Bu çok büyük bir mutluluk, gurur duydum. Bunun devamı geleceğine inanıyorum. Ankara, İstanbul, bütün Başyaylalı olarak herkese çok teşekkür ediyorum. Başkanıma ve yönetimine, eski başkanımız Mehmet abiye, buranın kurucusu, müsteşarıma, Halil abime çok çok teşekkür ediyorum. Var olsunlar, sağ olsunlar.
Evet Halil Başkanım, daha önce dedin ki birlik beraberliğin içerisinde destek olmamız lazım dedin. Evet, onun geniş açılımına bak.
Allah razı olsun. Öncelikle hakikaten sizlere, medyamıza çok teşekkür ediyorum. Biraz önce de bahsettik, Çamlık TV de burada.
Evet.
Şimdi her yerde derneklerimiz var. Önce tanıtayım kendimi. Halil Özkan ismim. Başinayayla Köyü'nün kurucu başkanıyım. Bu kurulurken o kadar zor şartlarda kuruldu ki. Yani 2000 sürücü kursu bu işin içinde bilir Mustafa abim, amcaları. Biraz önce söylediğiniz gibi ev ev dolaşarak insanları ikna edildi.
Evet.
98 yılında herkes anlatıldı. Büyük bir heyecanla başladı. Büyük bir heyecanla da devam ediyor. Şimdi bu ülkenin birliğe, beraberliğe çok ihtiyacı var.
Evet.
Bunun temel taşları da sivil toplum örgütlerden geçiyor. Evet, STK'lardan geçiyor.
STK'lardan geliyor değil mi?
Henüz Türkiye bunu anlayamadı. Henüz önemini anlayamadı ama bir gün anlayacak mutlaka. Niye bunu söylüyorum? Ya bakın burada uzaktan, ta İstanbul'dan, Yozgat'tan, Başinayayla Köyü'nden insanlar bir araya bir amaç uğruna geldi. Bu amaç neydi? Ya ben eşimi, dostumu, akrabamı kucaklayayım, göreyim.
Ahda vefa,
Yoksa burada bir bardak çay için, kahvaltı için gelmedi.
Sıla-i Rahim. Evet.
Burada bir araya gelmekti. Bakın herkes burada. Yani makam mevki de gözetmeden Emre ile biz sürekli irtibattayız. Allah razı olsun. Her programımıza geliyor. En aşağıdan en yukarı herkesin burada olması lazım. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ya bu işler zor işler. Meşakkatli işler. Yıllarca kahrını çektik. Federasyonun içinde de, derneklerde de hala işte Çankaya'daki Yozgatlılar biraz modern, onları topla dediler. Onlarla uğraşıyoruz bu ekiple. Burada başka bir alem. Amaç bir araya getirmek, destek olmak gerekiyor. Bak genç bir başkanımız var. Sağ olsun. Hakikaten ben umut varım.
Bir şekilde bayrak elden ele verilecek. Önemli olan bu bayrağı sağlam taşımak ve sağlam taşıyacak şekilde de bizlerin ona destek olması gerekiyor. Küsmeden, kırılmadan, ekonomik olarak insanlar o kurulduğumuz yıla göre biraz daha iyi. İletişimimiz var. Anında herkes birbirini bulabiliyor. WhatsApp'tan yazışıyor, araçları var. Onun için hiç bahane edecek bir şeyimiz yok.
Sosyal medya değil mi? Kalmadı, evet.
Biz destek olmak zorundayız bir araya geleceksek. Bu gönülden yapılan bir şey. Yüzeysel yapılmaz. Dediğim gibi ben katılımcılara, herkese çok teşekkür ediyorum. Protokolünden, köylülerimizde, köyden gelen, İstanbul'dan gelen ve özellikle işte medya grubuna, yani eksiğimiz oydu.
Evet.
Çamlık TV'nin ve sizlerin, siz her yere yayın yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum herkese. Allah razı olsun. En kötü günümüz böyle olsun.
Ben teşekkür ederim.
Devamı da gelecek diye düşünüyorum.
Halil Başkanım.
Başkan da oralardan başkan söz veriyor.
Halil Başkanımla da benim aşağı yukarı 15 sene
Evet. Evet başkan. Her şekilde arkandayız. Onun için Allah yolumuzu açık etsin.
bu mesaj yeter.
Evet.
Başkanımla ben 15 senedir de beraberim. Ayrıca.
Allah razı olsun.
Buyur başkanım.
Ben de İstanbul Başarılı Köyü Dernek Başkanı Halis Deniz, başta müsteşarıma ve dernek yöneticilerine sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. 1999'da Ankara'daki ilk temel atılan taşlardan bir tanesi de bendim. Halil Başkan'la beraber. Bu 99'da çıktığım yola bugün 2023 hala dernekçilikle uğraşıyorum.
Evet.
Sedat Başkan'ın başkan yardımcısıyım. Esenyurt Yozgatlar Dernek Başkan Yardımcısıyım.
Evet başkanım.
Hakikaten Halil Başkanım çok iyi bir yere temas etti. İnsanları toplamak çok zor. İnsanlara ulaşmak çok zor. Çünkü niye desem manevi konumdan, maddiyat göze alınmadan manevi konum olarak, manevi iş olarak görüldüğü için bunlar çok zor. Ulaşmak çok zor oluyor. Getirmek çok zor oluyor. Bir araya gelmek çok zor oluyor ama şükürler olsun ki teknolojimiz bu şeyde çağa atladı.
Evet.
Saniyede bir araya gelebiliyoruz. Dakikalar içerisinde ölümümüzü, cenazemizi iletişim kurabiliyoruz.
İletişim kurabiliyoruz. Evet.
En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, benim kendi şahsi fikrim bu. İstanbul'la Yozgat'ı bir çatı altında destekleyip aynı karakterde rekabet sistemine sokup orası bunu yaptı, burası da bunu yapsın dedirtecek şekilde gayem çalışmak.
Evet.
Servet Başkanıma da ben bir abisi olarak tavsiye ediyorum. Ben ondan rekabet alayım, o benden rekabet alsın ama hep köylerimizi bir arada birlik beraberlik içerisinde tutalım. Onun için ben Servet Başkanıma ve yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Kendi yönetimim de selamlarını getirdim. Çoğunluğu katılamadı. Başkan yardımcım burada.
Evet.
Kendileri burada, kardeşim benimle beraber geldi, eşlik etti. Ve Sayın Müşterişlerimi de ilk kez köylüm olduğu için, yan yana oturduğum için, omuz omuz olduğumuz için çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Dediğim gibi ben yine söylemiştim İstanbul'da sevgili başkanlarım. Biz 318 haneyiz bir Başinayla Köyü olarak. Bu 300 hanenin içerisinde 1900 1978'de pardon özür dilerim. 1957'de göçümüz başlıyor. 1957'de göçümüz başlıyor ve Bakırköy'den haneleşerek İstanbul'un bütün 39 ilçesine yayılarak bu 39 ilçesinden de en başta olan 3 bölüm, 3 haneli yerlere gelip işte Esenyurt başı çeken,
Evet. Evet.
Sultanbeyli ikinci akabete gelen böyle 3 sıradan oluşan köylerimizi bir araya toplamak.
Evet.
Esenyurt'ta 60 haneyiz. Köylü olarak 60 haneyiz. Esenyurt'ta hem Yozgatlar Federasyonu Başinayla Köyü olarak ayakta tutuyoruz, hem de Başinayla Derneği'ni ayakta tutuyoruz. Bu çok kolay bir şey değil. Ben Sedat Başkan'a ve Sedat Başkan'ın da yönetiminde olduğum için oradaki yönetimdeki arkadaşlarıma da madden maneven katkıda bulundukları için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben tekrar Servet Başkanıma başarılar diliyorum. Allah'ım birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diyorum. Teşekkür ederim.
O zaman bütün başkanlar da buradayken İstanbul burada, Başına Yayla burada, Ankara burada.
Tamam.
O zaman bu sene köyde bir şenlik istiyoruz kardeşim. Seçimlerden sonra güzel bir dönemde var mı İstanbul?
Olur olur.
Tamam işte.
Onu başkanımız söylesin.
Yani herkes bir, vallahi evet
Ben
Evet.
yani
Şimdi Halil
Tabii burada
başkan olarak değil de.
Başkanım,
bir organize olalım, otursun, konuşulsun, evet.
bir ortamda ben çok buluşmak istiyorum. Çok buluşmak istiyorum.
pilav şenlikleri gibi.
Yalnız biz tabii ki ben 8 aylık bir süreçim var derneğimizi kurduğumuzda. Hangi kapıya vardıysam hep olumlu karşılandım Halil Başkanım.
Doğru, sen ettik evet.
Hiçbir zaman bana yan tepki bu dernek de neciymiş denmedi. Onun için ben biraz zaman istiyorum sizden. Önceki bir kardeşlerime, abilerime sorayım. Bu birlik beraberliğimizi nasıl bir araya daha yakınlaştırabiliriz? Onların bir teyidini alayım, ona göre yola hareket ederim. Çünkü ben onlara sormadan kendi başıma bir şey yapamıyorum. Çünkü 3 kişiyi 5 kişi bir araya getirmiyor Sayın Başkanım.
Şimdi burada güzel bir şeyler yapıyoruz. Bakın geçmişe dönersek biz bu derneği kimlerle kurduk biliyor musunuz?
Evet.
Biraz önce bahsetmedik. Allah rahmet etsin, gani gani birer birer gidiyorlar. Köyümüzün büyük değerleri Ömer Lütfü Zararsız amcam bize şu öğüdü verdi.
İsimler.
Her toplandığınızda başarılı olur olmaz bir araya geldikten sonra mutlaka bir sonrakinin programını yapın demişti. Bunu onun için dedim.
Evet.
İşte evet, Ali İhsan Zararsız amcam ya o kadar değerli insanlardı ki burada gelip Buralarda bizlerle hasbihal eder.
Kıvılcım değil mi başkanım? Halil Başkan Kıvılcım. Tamam.
Biz onlardan aldığımız öğüt buydu. Onun için dedim şimdi Başinayayla Köyü muhtarı burada. İstanbul'daki dernek başkanı, federasyon başkanları, Ankara burada. Onun için hep ileriye gitmemiz lazım. Biraz da roketçi olduğumuz için attığımızda uzağa düşürmek, yükseğe çıkartmak, yani hedef yüksek olması gerekiyor. Böyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Zaman söylemiyorum ama şimdi köydeki insanlar bunu merak ediyor. Zaman zaman soruyorlar. Hacı muhtarım biliyordu.
Evet.
Yani bu dönem <coughs> önemli bir dönem. İnşallah bir hedef koyalım. Hep bir araya da gelelim.
Kısmet olursa ben de ev sahipliği güzel bir şekilde
Evet.
Muhtarım burada işte.
yapmayı istiyorum.
Evet, muhtarım burada.
Evet.
Hepsi burada ya. Allah razı olsun. Yani naçizane benim önerim bu. Büyüklerden aldığımızı aktarmaya çalışıyoruz. Onları da Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Çok kıymetli insanlardı. Birer birer değerler gidiyor. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Bu iki.